Vatandaşımız locadan bizi destekliyor.
Şu an Ayşe Keşif, CNN Türk Kanal D ortak yayınındasınız. Neler aktarmak istersiniz? Hedef alındığına dair meclisin Anadolu Ajansı'nın geçtiği haber var. Biz iki patlama duyduk arka arkaya. Birincisinde siz meclisin sıvalarının düştüğünü ifade ettiniz.
Gösteriyorum.
Ayşe Hanım, telefonu yatay tutabilir misiniz? Telefonu yatay tutabilir misiniz?
Şu gördüğünüz meclisin sıvaları döküldü buralara, masanın üstüne.
Beni duyabiliyorsanız eğer telefonu yatay tutabilir misiniz? Daha net görebileceğiz.
Ama biz buradayız. Herkes ayakta. Tüm demokrasiye inanan siyasi partilerin temsilcileri buradalar şu an. Ve hepimiz burada nöbetimizi tutmaya devam ediyoruz.
Evet. Yaklaşık 100 milletvekili olduğunu biliyoruz.
Evet, Çoğu arkadaşımız şehrinden gelmeye çalışıyor, yollardalar.
Arttı mı o sayı?
Ama onun dışında Ankara'da olan milletvekilleri buradalar şu an.
Sayın Keşif, bir acaba tekrar gösterebilir misiniz? Nasıl bir hasar oluştu? Sıraları gösteriyordunuz biraz önce. Tam göremedik çünkü.
Ekran küçük, görünmesi mümkün değil ama şu an genel kurulu gösterebilirim. Nasıl bir şey var genel kurulda.
Evet.
Milletvekili arkadaşlarımızın hepsi buradalar çünkü.
Evet, biz de el sallayan.
Sahip çıkıyoruz. İşimizin başındayız. Sahip çıkmak adına hepimiz buradayız.
Evet.
Helal olsun milletimize, vatanımıza.
Milletin verdiği yetkiye burada sahip çıkacağız. Milletin vekilleri olarak milletin meclisindeyiz. Milletimiz merak etmesin, dimdik ayaktayız.
Şimdi
Biliyorum, ateş açıyorlarmış, haberimiz var.
Evet.
genel kurul salonunda anladığımız kadarıyla sıvalar döküldü.
Ve biraz duman var içeride.
Bazı polis memurlarının ve meclis görevlilerinin de yaralandığına dair biz bilgi yansıdığını görüyoruz haber ajanslarından. Siz orada olmayı sürdüreceksiniz.
Bir bomba daha geldi.
Şu an bir bomba daha attılar ama yine buradayız.